Emekspor'un teknik direktörü ile birlikteyiz. Hocam sizi kısaca bir tanıyalım.
Ee, adım Fettah. Ee, yaklaşık iki senedir Emekspor'da görev yapıyoruz. Ee, buraya geldiğimiz günden beri e, öncelikle altyapıya çok önem verdik. Ee, başarının e, altyapıdan geçtiğini biliyorduk. E, bu anlamda altyapıya çok e, katkı ver, vermeye başladık. E, öncelikle altyapıda başarı elde ettik. E, iki senedir de A takımda da görev yapıyoruz. Bu şekilde.
Ee, hocam e, gittiğiniz maçlarda çoğunu kazanarak geldiniz. Şampiyonsunuz. Ne söylemek istersiniz bunlarla ilgili?
E, sezon başı biz e, hedefimizi namağlup şampiyon olarak belirledik. E, şükürler olsun ki hedefimizden sapmadık. Bütün maçlarımızı aldık. E, tabii bu başarının arkasında e, bizim iyi çalışmamızın e, de e, meyvesi var. E, biz bu e, başarıyı kendiliğinden gelmedi. E, haftada üç antrenman, beş antrenman yaparak e, lige böyle hazırlandık. E, diğer gruplar çok böyle kolay e, diye bakıldı bizim grup için ama e, özellikle bizim grupta e, İnegöl Alanyurt, İnegöl Doğu Gücü e, takımları çok çok iyiydi. Biz o maçlarımızı da e, kayıpsız geçtik. Hedefimize ulaştık.
Hocam peki ileriyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Takımınıza tamamen güveniyor musunuz? Olur mu?
Şimdi e, takımımızda şu an e, on beş on altı tane hazır topçumuz var. E, bunlardan bunların içine e, eksik gördüğümüz e, noktalara da e, yeni oyuncular alarak süper amatörde e, önce kalıcı olmak istiyoruz. Şu an şampiyon olacak desek e, bu pek e, zor olur. Çünkü süper amatör birinci kümeye göre biraz daha zor. E, öncelikle biz e, süper amatörde kalıcı olmak istiyoruz. O şekilde.
Teşekkür ediyorum hocam yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.